Yok ya.
Aslında o görüntüyü de alsaydınız iyi. Çocuk karşıdan geliyordu. Kırmızı yanıyordu. Araba duramadı. Çocuğa vurdu, fırlattı. Sonradan su verdik. Ambulansı çağırdık. Trafik polisi geldi.
Peki çocuğun durumu nasıldı abi?
Çocuğun genel durumu iyi. Kafasında bir şişkinlik vardı. Su verdik. Benim bir şeyim yok diyordu. Ağlıyordu hatta. Gitmek istemedi.
Hı hı.
Ama ambulans mecbur götürmek zorundaydı. Götürdü. Bu kadar.
Peki araç kırmızıda mı geçti? Nasıl oldu?
Kırmızıda geçti. Yani tam kırmızı gibiydi. Yani durması gereken noktada durmadığı için çocuk da babasının elinden karşıya geçti.
Hı hı.
O anda vurdu.
O sırada.